Hafta sonu Hafize e, Gaye e, Hanım'ın şeyi vardı. Ahmet Hakan'la yaptığı bir e, söyleşi vardı. E, ve de e, Merkez Bankası Başkanı yaptığı söyleşide işte birkaç konuya değindi. Ya bir şey söyleyebilir miyim? Hafize Gaye Erkan'ın e, bu söyleşisini başıma bir şey gelmeyecekse beğendiğimi söyleyebilir miyim? Çünkü bakıyorum herkes yerden yere vuruyor. Niye yerden yere vurduklarını Allah Allah diyorum. Ben mi acaba başka bir söyleşi okuyorum? Ee, yoksa bu söyleşinin içinde benim görmediğim mi bir şey var diye bakıyorum. Yo, kadın yani bir defa Gaye Hanım şu anda Amerika'nın herhangi bir yerinde yani yıllık minimum şöyle söyleyeyim on milyon dolarlık paketin altına gitmez. Yani paketi, yıllık paketi on milyon doların altına gitmez. Hadi yarısı vergi olsun. beş milyonlu vergi verdi. beş milyonlu bölün on ikiye. Ne yapıyor? Çıkart hesap makinesini. Çarp bakayım. beş milyon çarpı yirmi dokuz yap. Sonra da onu on ikiye böl bakalım. Ne ediyormuş aylık geliri şu anda? Yani herhangi Amerika'da, herhangi San Francisco'da herhangi bir şeyde çalıştığımızı düşünün. Yani bir herhangi bir yerde. üç kere beş, on beş de ki. Ha? dört yüz on altı bine mi geliyor? dört yüz, dört yüz bine falan geliyor. dört yüz bin dolar çarpı üç yap. Ne kadar ediyor? Yani bir milyon iki yüz bin lira mı alıyor şu anda minimum aylığı? Şu anda e, dört yüz bin dolar aylık alabilecek bir insandan bahsediyoruz. Ve de yüz otuz beş bin liraya işte ekleri on iki milyon aylık alabilecek bir insan şu anda. on iki milyon aylık para kazanabilecek bir insan. yüz otuz beş bin liraya gelmiş Merkez Bankası'nın başında oturmuş. Ve de orada canhıraş bir şeyler yapmaya çalışıyor. Gayet de iyi niyetli, ayakları yere basan, mütevazi. Söyledikleri sözlere bakıyorum. Çok da öyle bir kaş göz yaran, kafa göz yaran da bir şey yok. Fakat kardeşim yaranamıyor kadın. <laughs> Yaranamıyor yani. E bu gidecek diyorlar. E baksana koskoca Merkez Bankası yani şimdi kapıcı Sadık Bey'den mi fikir alıyor diyorlar. Ya gizli gizli marketlere gidiyormuş diyorlar. Görüyor musun bak annesinin yanında oturuyormuş. Bak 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 falan diyorlar. Yalancı bu diyorlar. <laughs> Demedikleri şey kalmadı. Sadece şunu söylüyorum. Ayda on iki milyon lira alacak bir insan gelmiş burada yüz otuz beş bin liraya Merkez Bankası'nın başkanı olarak görev yapıyor. Parası var mıdır? Vardır. Ama her parası olan her şeyi her yere harcayacak anlamına da gelmiyor. Şimdi Gaye Hanım'ın ilginç bir tespiti var. Diyor ki İstanbul Manhattan'dan pahalı. Bir insanın on tane evi olmaz. on insanın bir evi olur. Şimdi gayet normal tespitler bunlar. Bakıyorsun işte diyor ki ya biz o kadar pahalıyız geldik annemin yanında yaşıyoruz. Şimdi bu buradan vay efendim koskoca Merkez Bankası bunun zaten milyonlarca doları var. Bu niye tek başına tutmuyor?
Aa kardeşim sana ne, bana ne? Bir insanın parası olması demek illa her yerde her istediği gibi yaşayacağı anlamına gelmez ki. Yaşamayabilir. Gel, gelirsin dersin ki ya her paran olduğu zaman gidip gel ya şu İstanbul'dan bir ev alalım mı dersin. Bak insanlar gidiyor Florida'dan on tane ev alıyor İstanbul'dan bir tane ev alacağına. Bakıyorsun yüz seksen bin kişi falan gitmiş Londra'dan ev almış. Gitmişler Atina'dan ev almışlar. Benim etrafımda birazcık hani hali vakti yerinde olan herkes yatırımlarını yurt dışında yapıyor. Neden? E çünkü İstanbul'da ev pahalı. Ya bunu söylemek için illa Merkez Bankası Başkanı olmaya gerek yok ki. Sen de bakıyorsun pahalı. Kıyaslıyorsun. Daha geçen gün Londra'da ev satışlarıyla ilgili bir işbirliği haberi yaptık. Londra'da, Güney Londra, tamam Kuzey Londra değil, Merkez Londra değil. Ama Güney Londra'da aldığım bir ev şu anda ne bileyim Esenler'de aldığım bir evden daha ucuza gelebiliyor. Ve de pound üzerinden gelir alıyorsun. Şimdi bu bir realite. Yani bunu sen ister Merkez Bankası Başkanı olarak gör, ister ne bileyim herhangi bir şey olarak gör ya da Florida'da, Miami'de aldığım bir ev daha ucuz, getirisi daha yüksek. Şimdi biz belki şunu konuşmalıyız bakın. Peki ne oldu da Türkiye'de, İstanbul'da bu kadar fiyatlar arttı? Üstelik bir tek İstanbul'da pahalı değil. Bodrum'da pahalı, İzmir'de pahalı. Bilmiyorum Yozgat çok pahalı mı, Çorum çok pahalı mı? Ama büyük şehirler pahalı. Sadece evler değil, satış rakamları pahalı, kira pahalı. Normal standartlarda Manhattan'da gittiğin bir restoranla buradaki gittiğin restorana gidiyorsun. Burası daha pahalı. Şimdi ulan domates burada yetişiyor. Hıyar burada yetişiyor. Tavuk orada gezip geliyor, buraya koyuyorlar. Havyar yemiyorsun ki, aynı şeyi yiyorsun orada. Nasıl böyle bir şey oluyor diyorsun. İşte orada belki bunu konuşmalıyız. Ama bu tespiti yapmak, yani bunu bu tespiti yaptı, yapan adamı niye dövüyorsunuz? Ha, de, diyebilirsin ki neydi bizim o güzel gözlü e, şeyimiz, Maliye Bakanımız öyle gözlerini gözlerimin içine bak ekonomi iyi gidiyor diyordu. Hop cüzdanı götürüyordu. Ha, onu konuşalım, bu işler niye buraya geldi? Niye fiyatlar zıvanadan çıktı? Yunanistan'a yedi günlüğüne vize verildi. Millet maniler yazıyor. Bekle bizi Yunanistan geliyoruz diye. Neden? Daha ucuz. Arkadaşlarım Leros'a gidiyorlar, orada ev tutuyor. Niye? Daha ucuz. Tutamıyor da, yani tutamıyor değil. İmkanı var da enayi hissetmek istemediği için tutmuyor Bodrum'da. Niye? Çünkü mesela Bodrum'da, Çeşme'de esnaf size böyle elinde ovuşturarak bekliyor. Gel bakalım, gel kucağıma. Bir buçuk ay sezonumuz var, biz sana geçireceğiz diye bekliyor herkes şimdi. Ya diyorsun niye bize geçiriyorsun kardeşim? Fiyatlar böyle bir tuhaf yani Yunanistan'da bakıyorsun euro olmuş otuz bir lira. Gidiyorsun bir euro otuz bir lira olmuş, daha ucuza yemek yiyorsun. Bir tuhaflık var Türkiye'de diyorsun. Ya bu Merkez Bankası Başkanı da bilmem ne. <laughs> Yani o kadar şey ki hani. Tabii bence söyleşide ilginç de bir şey var. Yani gayet e, şeyden e, ayakları yere basan bir yerden bakıyor. Hatta mütevazi de bir insan işte. Apartman görevlisine diyor ki Sadık abiye çoğu zaman fiyatları soruyorum. Onu sorguya çekiyorum. Ben indi diyorum, o inmedi diyor. Sürekli fiyatlar inmedi. İstersen git şu soğanın fiyatına bir bak diyor diye. Aralarında polemik varmış işte. Gidip bakıyormuş. Yani tabii bugüne kadar Merkez Bankası başkanları biraz monşer tarzıydı. Yani ulaşılmaz ya da hani özellikle yurt dışından gelenler şeyler böyle bir ya bunlar hani çok eğitimli, bir tek ekonomistlerin anlayacağı bir dilde konuşuyordu.
E, ve de e, belli bir çevreye hitap ediyordu. Şimdi burada bence gayet şey, e, Gaye Hanım gayet ayakları yere basan, yani ben de sizden biriyim. Ben sizin ne yaşadığınızı biliyorum. Daha vatandaş ne kadar kemer sıkacak, çok sıktık diyen e, politik bir dili kendine şiar edinmiş. E, tabii biz bir soğan fiyatlarına bakalım dedik. Acaba Sadık abi mi haklı yoksa e, Gaye Hanım mı? Yani kapıcı Sadık Bey mi haklı fiyatlar e, inmedi derken Gaye Hanım mı? Bakıyoruz bir. Getir o grafiği istersen. Ee, çok hızlı konuştum. Var mı grafiğimiz? Mesela yıllara göre soğan fiyatına bakıyorsunuz. İşte e, Mart iki bin yirmi ikide al o şeyi, fiyat, şeyi manşeti alır mısın? Göremiyoruz oradan. üç nokta dokuza altı, tüketici fiyatı altı. Sonrasında Şubat iki bin yirmi ikide artmış, on beş nokta yediye gelmiş. Şu andaysa Mart'ta, Mart iki bin yirmi üçte on sekiz nokta dört liraymış. Tabii biz bununla kalmadık. Şimdi böyle bir tartışmanın içine girdik madem. Dedik ki ya kapıcı Sadık abi acaba haklı mı? Diğer kapıcı Sadık abilere mikrofon uzatalım dedik. Elif de sabahleyin gitti şöyle bir dolaştı ve Sadık abileri buldu. Dedi ki soğan pahalı mı? Bakın ne cevap aldı, izleyelim.
Marketlerde pek fazla bir indirim yoktur. Hepsine de gidiyorum ben, kontrol ediyorum. Ama hepsinin fiyatları aşağı yukarı aynı. elli kuruş, bir lira gibi bir indirimler oluyor. O da alacağın üründe e, kullanılmayacak vaziyete gelmişler de var. Mesela soğanda, patateste küçücük küçücük patates on beş lira diyor. Ama büyüğüne gittiğin zaman yirmi küsür lira diyor.
Yani yok diyorsun.
Yok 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 öyle bir şey yoktu. Yani tarım kredinin kooperatifinde bile yoktu. Bak ben cumartesi günü beş litre yağ aldım. Oraya baktım, Migros'a baktım, Şok'a baktım, A yüz bire baktım. Hiçbirinde bir lira fark yoktur. Hepsi yüz yetmiş sekiz, yüz yetmiş dokuz. Hiçbir oynama yoktur.
Vallahi ben indirim gözlemiyorum market raflarında. Her gün zam geliyor. Hatta akşam sordum, bir bir markanın içeceği vardı. Yedi buçuk lira zam geldi dedim. Asgari ücrete zam mı geldi? Bu neye hemen yansıdı falan diye sordum. Onlar da her şey zam geliyor gün abi zaten diye cevap verdi. Ben kendim şahsım olaraktan yani market raflarında indirim görmüyorum. Ama yükseliş var yani. Biz yani asgari ücrete hazırlık gibi mi görelim artık bilmiyorum yani. Şimdiden asgari ücret yani erimeye başladı diyebiliriz. Yani bir tanesini ucuzlatıyor, millet farkına varan öbür taraftan yükleme yapıyor. Yani millet yani zor durumda.
Çöpleri koymuşlar oraya, indirim diye veriyorlar. Onu ben gittim iki kere elime attım seçmek için. İçinden eve alıp da getirecek bir patates değil. İndirim indirim gitsin baksınlar, çöpleri bize pahalıya veriyorlar. Pazarda da öyle. Ne kadar çöp varsa geliyor pazara. Çöplere para veriyoruz. En iyilerini yurt dışına gidiyor veya iyileri elli lira, altmış lira. altmış lira bir elma, altmış lira bir bilmem ne, hepsi aynı. Bir kuru fasulye, bir mercimek, bir kıvırcık elli liradan aşağı hiçbir şey yok. Ne markette, ne orada, ne burada. Yani bu tamam, herkes haklı ama Çöpleri de getirip bize satmasınlar yani. Ama yedi buçuk lira emekli maaşıyla da kusura bakmasın üç senedir ben evime kıyma almadım. Veya et almadım, tavuk almadım, bir şey almadım. Gitsinler bir markete baksınlar, o ucuzlarına eline alsınlar çürük. Ve ben kaç defa denedim gideyim alım diye, alayım diye. Market market dolaşıyorum ama neredeyse oradan alıyorum.
Vatandaşız. Gidiyorum, fiyatı yüz liraysa seksen lira yazıyor ama normal fiyatı seksen lira. O etiketi yüz lira gösterip seksene indirim yapıyor yani öyle. Yani fazla bir indirimler yok ya.
Siz her gün markete gidiyorsunuz.
Tabii ki servis yapıyoruz, alışveriş yapıyoruz, ediyoruz ama yani ekonomi biraz cep yakıyor yani.
Yani yakın zamanda herhangi bir indirim, mesela örneğin soğan fiyatlarında gördünüz mü?
Soğan da patates de bazen oluyor ama şu anda patates biraz tavan yapmış durumda çünkü mevsim geldi ya. Kış mevsim, sonbahar biliyorsun. Yılbaşı geldi. on gün sonra yeni yıl daha. Ama yaz mevsim olduğu zaman indirim oluyor ama şimdi domates, dom salata, yani bunların fiyatları çok yüksek ya. Öyle cep yakıyor yani. Tabii ki her kişinin kendi alım gücüne bağlı.
Genellerinde var, indirimlerinde var. Ama şu anda var. Ama yılbaşından sonra ona bilemiyoruz. <laughs> Şimdi herkes can derdinde biliyorsunuz.
Peki sen her gün markete gidiyorsun abi.
Ya hangisinde indirimi buluyorsan, çayı burada buluyorsan buradan alıyorsun. Şekeri ötekinde buluyorsan ona buluyorsun. Kahveyi başkasına gidiyorsan onu, unu bundan alıyorsan ondan alıyorsun. Hangi kahve şey indirimi buluyorsan oradan alıyorsun abla.
Yani mesela son bir ayda herhangi bir indirim gözlemledin mi, gözlemlemedin mi?
Ya bir iki marketlerde var. Diğerlerinde hemen hemen yok. Bir iki marketlerde var. Onun için daha <laughs> ne diyelim, o da göz boyaması gibi yani daha doğrusu.
Yani sen diyorsun ki yılbaşından sonra.
Yılbaşında zaten Allah yakil Diyarbakır. <laughs>
<laughs> Ee, bir izleyicimiz diyor ki abi abla niye yazıyorsunuz? Ya espri işte, Sadık abi diyor ya e, apartman çalışanı. O yüzden biz de espri olarak yazdık. Yoksa biz de biliyoruz soyadıyla yazmayı da bir espriyi beraber götürelim dedik. Hemen İsviçreli bilim insanı o espriyi kapamadı orada gördüğüm kadarıyla. Neyse velhasıl bindik bir alamete gidiyoruz kıyamete hep beraber ve gördüğümüz kadarıyla Merkez Bankası Başkanı da bu kıyametin içinde. Tabii bence en e, hani konuşacaksak şunu konuşabiliriz. Şunu gördüm ben. Ee, hani Gaye Hanım gayet böyle bir şey, hükümetle bir defa Sayın Erdoğan'la çok iyi anlaşıyorlar anladığım kadarıyla. Tabii anlaşmasının bir nedeni de röportajın en sonuna gömülü bölümden görüyoruz. Orada diyor ki biz diyor Cumhurbaşkanı'yla oturuyoruz diyor. Diyoruz ki diyor siz bir tane söyleyin biz orayı patlatalım. <laughs> Ben orada bir kahkahayı patlattım işte. <laughs> Dedim ki Gaye Hanım da Türkiye'de Ankara'da siyaset kazanının içine girmiş. Biliyorsunuz çünkü yani Sayın Cumhurbaşkanımla başlıyor. Sayın Cumhurbaşkanımla bitiyor. Bütün her şey. Bu olmazsa olmaz. Olmazsa sen de böyle yakın bir zamanda E, Manhattan'da ev bulursun yani. <laughs> İster Merkez Bankası Başkanı ol ya da San Francisco'da bir yerde. Artık SoftBank mı olur, Moftbank mı olur, Hardbank mı olur bilmiyorum yani. Orada bir yerde bulursun. Türkiye'deki siyasetin kodlarını çok iyi öğrenmiş e, Hafize Hanım. E, onun ondan bahsediyor yani şeyden. E, onun dışında yani ben çok da böyle bir aman Allah'ım hemen şu kadını çarmıha gerelim, asalım. Zaten Kemal Derviş de bak bunlar hep gidici falan. <laughs> Ya zaten adamlar niye geldiler abi? on iki milyonluk on iki milyon lira maaşı bırakıp gelmiş yüz altmış bin lira para alıyor. Millet diyor ki görüyor musun bir sürü parası var, niye tutmuyor? Niye acaba? Yani gelmeyebilir kadın yani sonuçta ne olacak? on milyon dolarım var, bir on milyon dolarım daha olur iki yılda der. Gider orada çalışır herhangi bir şirkette. Çok da büyük bir şey değil. Ben hani Merkez Bankası'na geldi dur şuradan bilmem ne ihalesi aldı bilmem ne gibi bir şey olacağını da zannetmiyorum yani. En azından orada böyle şeyler değil. Yani belediye olsa anlarım. <laughs> Belediye olsa aa evet ya belediyede olur böyle şeyler diyorsunuz yani. Hani, e, diyor ki atanma sürecinde genel olarak bütün detayları konuştuk diyor Cumhurbaşkanımıza. Neyi nasıl gördüğümüzü, neler yapmamız gerektiğini faiz piyasasını anlattık diyor. Bilgi şurasını ben konuşurdum yani. Bize üç alan söyleyin. Biz şahlandıralım. Sizin stratejik gördüğünüz, nasıl savunma sanayide önümüzü açtınız, stratejik gördüğünüz alanları söyleyin, destekleyelim dedim diyor. Tamam dedim. Güzel. Türkiye'de siyaset yapmayı e, Hafize Gaye Hanım gayet iyi kavramış kodlarını. Yani kime ne diyecek, nereden şey girecek, nereden çıkacak. Artık gerisi inşallah teferruat olarak e, önümüze, önümüzdeki günlere sirayet eder. En azından ben şunu düşünüyorum. Yani hani bu İngilizce bir deyim vardır. Odada aklı başında birileri var. Yani Hafize Gaye Hanım'la Mehmet Şimşek bir şey deniyorlar. Daha önce de bir şey denendi üzerimizde. O üzerimizde denenen şeyi ben hep diyordum ki ya bizim üzerimizde bir şey deniyorlar. Ve dünyada eşi benzeri olmamış bir şey. Bir deney alanındayız şu anda. Sonuçları ne olacak dedik. Sonuçları bugün realiteden kopuk fiyatlandırmalarla karşımızda. Ama bunlar yani Mehmet Şimşek'in ve Hafize Gaye'nin aldığı kararlar yüzünden olmadı. O kararlar alındığı için şimdi bu insanlar geldi ve bunu toparlamaya çalışıyorlar bir şekilde. Ve toparlamaya çalışırken yaptıkları yöntemde, denedikleri yöntemlerde aslında evrensel ekonominin kodlarıyla toparlamaya çalışıyorlar. Yani bir, hani gözüme bak şimdi görüyor musun? İşte bir uyuyacağım, kalkacağım altı ay sonra ne kadar güzel bir Türkiye'de yaşayacağım gibi saçmalıklarla değil yani. Ayakları yere basan acı reçeteyle, hepimizin işte kemer sıkmasıyla. Hatta şöyle söyleyeyim yani benim edindiğim izlenim seçimden sonra tufan. Yani şu anda seçimden sonra ne olacak ortalık bilmiyoruz. Şu anlamda yani kemer sıkma biraz daha şey olacak, piyasayı biraz daha daraltacaklar. Ee, yani çok kötümser bir tablo çizmek istemiyorum ama kimle konuşsam. Hatta AK Parti çevrelerinde de şu konuşuluyor. Yani şu ana kadar hani e, seçime kadar herkes bir şeyde hala bir seçim ekonomisi, seçim şeyi var ama seçimden sonra ister Adalet Bakanlığı, ister İçişleri Bakanlığı, zaten İçişleri Bakanlığı hiç durdurak yok da işte diğer bakanlıklarda önümüzdeki dört yıl seçim olmadığı için ne gerekiyorsa onu yapacaklar.
O yüzden şimdi mesela Hafize Hanım'ın söylediği ilginç bir şey var. Diyor ki yani şu anda lira faizine geçmemeyi anlamıyorum diyor. Şu anda doların da azalması lazım diyor. K K M'nin de azalması lazım diyor. Doğru. yüzde elli beş faiz veriyorlar kardeşim yani. üç aylığının yüzde elli beş faiz nedir yani şu anda? Yani şu anda Türk lirasına geçmemek hani tuhaf olmaya başladı. Yani öyle bir ortam yaratıyorlar. Neyse, e, tabii şu fiyat algısı ne olacak? Yani bir tek kiralardan değil. Yani yediğiniz yemekte, gittiğiniz restoranda, çünkü referans kalmadı. Kalmamıştı. Şimdi yeniden bir referans doğar mı? O referans neye göre doğar? Onu göreceğiz. Ama e, tabii şu andaki şöyle izleyicilerimiz diyor ki ya işte üç bin dolara diyor sen Manhattan'da bir daire kiralasan diyor, ufacık bir yer, işte o üç bin dolara sen burada bilmem ne kiralayabilirsin. Tamam, kiralayabilirsin ama oranın da işte gelir gider dengesine bakarak orada da ne bileyim e, gelir ne kadar gider ne kadar, onlarla orantıladığın zaman pahalı ki hala pahalı yani hani e, bir tek diyorum ya, yani bu fiyatlardaki kopukluğun realiteyle alakası yok. Çünkü domates buradan yetişiyor, hıyar burada yetişiyor. Gidiyorsun salata yiyorsun, Manhattan'dakinden daha pahalıya geliyor. Hadi diyelim, diyelim turistik bölgede esnaf seni düdüklemek için şey yapıyor. Hepsi için söylemiyorum ama bir kısmı diyor ki ya bizim sezon çok kısa, o yüzden biz size şöyle bir yolacağız yani buraya geldiniz. Çünkü sen onun zorunda yolunacaksın orada yani. Adam öyle görüyor seni, geleceksin. O yüzden de göreceğiz bakalım bu yıl millet nasıl Yunan adalarına gidecek mi gitmeyecek mi? Ee, çünkü yani Çeşme'de, Bodrum'da o verdiğin fiyatı sen gidip öbür tarafta gayet güzel bir tesiste yapabiliyorsan tatilini neden yapmıyorsun? Onlar da bekliyorlar yani şeyde.